Merhaba arkadaşlar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere hem dokusuyla hem de puf puf görüntüsüyle sizlere çok güzel bir ekmek tarifi hazırladım. Hem pratik hem de çok lezzetli, çok da doyurucu bir ekmek. Yarım dilimiyle bile çok kolaylıkla iştahı kesen şahane bir ekmek tarifi oldu ve bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Tarifim siyez unlu ekmek tarifi, gerçekten lezzeti çok güzel ve çok da doyurucu bir ekmek tarifi. Gördüğünüz gibi malzemelerim, öncelikle iki su bardağı kadar buğday unumu, böreklik buğday unumu gördüğünüz gibi eliyorum. iki su bardağı kadar, bir su bardağı kadar da siyez unumu yine görüyorsunuz nasıl olduğunu. Siyez unu biraz mısır unu gibi hafif daha taneli buğday ununa göre. Bunu da yavaş yavaş eliyorum. Daha taneli olduğundan e, gördüğünüz gibi daha taneli olduğundan buğday ununa göre biraz daha zor eleniyor siyez unu. iki su bardağı kadar gördüğünüz gibi unumu ilave ettim. Normal beyaz unumu ve bir su bardağı kadar da siyez unumu ekledim. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu, yarım paket yaş mayamı ilave edip gördüğünüz gibi öncelikle bir su bardağı kadar ılık suyumu içerisinde mayamı eritmek için ekliyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı kadar su ilavesi yaptım. üç su bardağı kadar unuma, iki su bardağı kadar beyaz unum, bir su bardağı kadar da siyez unum vardı kabımın içerisinde. Yarım paket yaş mayamla gördüğünüz gibi bir hamur yoğuruyorum. Bir buçuk su bardağı suyla mayamı açıp hamurumu yoğuracağım. Hem pratik yapımı hem de çok lezzetli, dediğim gibi çok da doyurucu bir ekmek. Yarım dilimi bile insanı çok çabucak doyuran, iştahını kesen bir ekmek. Hem de evde olduğumuz şu günlerde çoğunuz benim gibi sizler de evinizde ekmeğini e, hazırlıyorsunuzdur. Sizlere de alternatif olacağını düşünüyorum bu tarifin. Yarım kahve fincanı da zeytinyağımı ilave ediyorum ve yoğurmaya devam ediyorum hamurumu. Gördüğünüz gibi yarım kahve fincanı da zeytinyağımı ilave ettim. Hamurumu toparlamak için ve yoğurmaya devam ediyorum hamurumu.
Görüyorsunuz hamurum yavaş yavaş kıvama geliyor, toparlanıyor. Yaklaşık otuz dakika kadar dinlendireceğim hamurumu, bekleteceğim. Gördüğünüz gibi güzelce otuz dakika kadar dinlenip mayalandı hamurum. Görüyorsunuz, toparlayıp gördüğünüz gibi un serpiştirip tezgahımın üzerine alıyorum. İçe doğru katladığım hamurumu, ben bu tarifi tencerede hazırlayacağım gene. Gerçekten tencerede çok güzel oluyor. Çelik tencerede hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bir yemek tabağı boyutunda açtığım hamurumu içe doğru katladım ve şöyle yaptıktan sonra yine tekrar katlıyorum hamurumu uzunlamasına ve gördüğünüz gibi şöyle bir beze haline getirdim. Kenar kısımlarını da topluyorum. Gördüğünüz üzere topladıktan sonra şöyle büyüklükte, gördüğünüz gibi bu kadar büyüklükteki bir tenceremin içerisine öncelikle ıslattığım, gördüğünüz gibi ıslattığım yağlı kağıdımı koydum. Üzerine de hamurumu ilave ettim. Ağzı kapalı bir şekilde yine otuz dakika kadar bekleteceğim hamurumu. otuz dakika kadar bekledi hamurum. Şöyle yine un serpiştiriyorum ve bir bıçak yardımıyla çizik atacağım hamurum üzerine. iki yüz dereceli fırınımı ısıttım ve fırına göndereceğim. Az sonra ekmeğimi. Gerçekten hem lezzeti hem de doyuruculuğu açısından çok da bereketli bir ekmek. Gerçekten siyez unlu hem de farklı bir lezzet. Gördüğünüz gibi fırına veriyorum. Ağzı kapalı bir şekilde fırında yirmi dakika kadar pişiyor. Altına da su yerleştirdim ve pişti ekmeğim. Bu safhadan sonra üzeri kızarılsın diye güzelce geri fırına gönderip üzerine kızarması için yine on beş dakika kadar fırında bekleteceğim. Üzeri kızarınca ekmeğimi alacağım. Ekmeğimi güzelce fırına verdim ve kızardı. Görüyorsunuz ekmeğimin güzelliğini, şahane bir ekmek tarifi oldu. Sizlere de kesinlikle denemenizi öneriyorum. İnanın lezzetini çok beğeneceksiniz. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Eğer ki videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşırsanız Beni mutlu edersiniz. Desteğinizi benden esirgemezsiniz. Gerçekten desteğiniz benim için çok önemli. Gördüğünüz gibi inanın çok şahane bir ekmek tarifi oldu ve sizlerle dediğim gibi paylaşmak istedim bu tarifi. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.